Ya gel, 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 şey yapma.
Öte gidiyor.
Gel, gel.
İnme aşağı, inme.
Gel, kaçıyor, kaçıyor. Gel, gel. Allah'ım ya, ben karışmıyorum. Çok tatlı.
Ya. Buraya mı bakıyor Şennur?
Ha, bakıyor, gel.
Ay.
Gel, ay. Yok, sen akıllanmazsın, ben karışma. Al, gel.
Aç kapıyı, aç kapıyı Şen. Kapıyı aç Şennur.
Ne açacakmışım ya?
Ah, gittin mi?
Bebek o da, bebek. Onu alsalar ya.
Orada ben şey yaparken bir homurtu geldi, bir yerden ses geldi. Aa dedim, buralarda herhalde dedim. Şuraya gel. Kafamı kaldırdım, bir de baktım ağacın tepesinde, nerede biliyor musun? Daha şu dudun yukarısında oturuyor. Anam dedim, sen oraya mı çıktın dedim. Sen oraya mı çıktın dedim. Geri geri geldim. Baktım olmuyor. Olmuyor. İnsene dedim aşağı, insene dedim. Erik yiyor. Ondan sonra neyse geri geri gittim. Tekrar videoyu açtım. Geldim, onu çektim. Hemencik kapattım, çocuklara yolladım. Çocuklar dediler, git oradan, git oradan. Senin ayıyla ne işin var? O dedim ağaçta inene kadar ben kaçarım dedim. <laughs> Ondan sonra öyle sonra indi Ay Zekai. Böyle bakıyor, bakıyor. Ayağını atıyor aşağı doğru. Basacağı yere de bakıyor. Ondan sonra neyse ben geçtim şuraya. Baktım indi. Koştu o tarafa doğru gitti.
O tarafa gitti, değil mi?
Öyle
Erik ağacına çıktı ya, erik yedi mi mesela, yemiş miydi?
Yedi, yedi, şakır şakır hep ağzından sular akıyor. Burada yiyor. <laughs> Ah dedim, sen erikleri bitirdin dedim, sen ne yaptın dedim.
Zekai yattı şeyin üstüne. O dalların üstünde tam tepede. Tam tepede oraya yattı. Ondan sonra
Sen de oradan çekiyorsun onu.
ben de buradan çekiyorum ama Yok, o zaman daha çekmedim.
Maşallah, korkmuyorsun.
Konuşuyorum ondan. Bürüzlerin arasında görünmüyor. Gittim geldim bostana. 10 dakikada bir geliyorum buraya. Ona bakıyorum. Gene orada duruyor. Yalnız bana bakıyor. Bir burnu görünüyor, bir gözleri görünüyor yaprakların arasından. 4 saat, 4 saat o beni gözetledi, ben onu gözetledim. Geldim gittim buraya. Öyle çektim. Ay, indi Zekai. Ben de o merdivene çıktım. Oradan doğru koşa koşa gitti. Böyle yuvarlana hani şey yaparak gitti artık. Bu dedim, bu Hayruş'un bahçesine girmiştir dedim. Oraya gitmiştir dedim. Sonra bahçeden deniz kenarlarına baktım. Aa, bir de baktım ki Muharrem'in orada çekende. Muharrem'in çekende geziniyor. Geziniyor. Hemen tabii ki telefonumu şey yaptım.